Bahtiyar ahır tarafında Narin'i gözlüyor ve yavaş yavaş Narin'in gelişini gördüğü için buradan itibaren Narin'i patikada yolunu kesmek üzere hareket ediyor. Şimdi bu bilgisayar 8K'yı desteklemediği için biraz daha az net göreceğiz ama 8K'yı destekleyen, bakın şurada Nevzat Bahtiyar'ı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani bu karartıyı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Büyük karartıyı. Birazdan Narin çıkacak. Narin okul kamerasından tam 20 saniye sonra ilk kez tespit ediliyor. Bakın Narin yürümeye başlıyor. Narin karartısı yürümeye başlıyor. Ve şimdi Nevzat Bahtiyar onun önünü keserek onu önüne katıp ahırına doğru götürecek. Bakın onun önüne kattı ve şimdi birlikte ahıra doğru hareket ediyorlar. Narin'in annesinin Yüksel Güran'ın bir sözü vardı. Benim kızımı paraya alıştırdı, parayla kandırdı birkaç gün boyunca. Demek ki bunu ya parayla kandırdı ya da başka bir şeyle kandırdı. Ancak patikada müdahale etmiyor kendisine. Bakın Narin ve Nevzat birlikte şimdi şeye doğru gidiyorlar. Büyük ve küçük karartı. Ahır civarlarında da hiçbir şekilde hareketlik söz konusu değil. Yani diğer iki rapor kesinlikle bir görüntü iyileştirme yapmamış. Buna rağmen karartı var demişler ama onlar piksel kayması. Bakın şu an ilerliyorlar. İki kişinin yürüyüşünü net bir şekilde görebiliyoruz. Birazdan Nevzat Bahtiyar lokasyon olarak kendi ahırının üzerinde Narin'e müdahale edecek. Böyle atma yere atma gibi bir hareket yapacak. Ve 1.70 boyunda kendisi 1.70 boyunda kaldırdığı zaman 2.5 metrede ahırın altı yaklaşık 4 metreden çocuğu atmış olacak. Bakın birazdan o müdahaleyi göreceğiz. Biraz daha büyütürseniz belki şey yaparız.
Ahırın üstünde boşluk var değil mi bir tane?
Evet, ahırın. Tabii delik var. Bakın şimdi şu müdahaleye bakın. Attı ve çocuk kayboldu. Şimdi birazdan da Nevzat Bahtiyar şu tarafa geçtiği zaman orada da bir delik var. Kendisi de orada kayboluyor. Daha önce de bizim şey yaptığımız bazı hareketler de var ama onları anlamlandıramadığımız için bunları raporumuza katmadık. Bakın şu an hepsi kayboldu. 3 dakikalık bir Şimdi 11 aylık süreç zarfında bu çocuğun kim tarafından ve nasıl, hangi saikle öldürüldüğü tespit edilememiş. Gelinen aşamada dosya Yargıtay sürecinde. Ancak bu Yargıtay sürecine rağmen yani soruşturma safahati, kovuşturma safahati, yargılama safahati ve istinaf safahatine rağmen bu çocuğun cinayetine ilişkin birçok karanlık nokta hala gün yüzüne çıkarılamamıştır. İnsanların da merak ettiği budur. Bu çocuk kim tarafından öldürüldü ve öldürülme yeri nerede ve bu çocuğun öldürülme saiki nedir? Şimdi biz soruşturma aşamasından bu yana dosyada avukatlığını, Salim Güran'ın avukatlığını üstlenmekteyiz. Maalesef ki soruşturma etkin yürütülmedi. Soruşturmada masumiyet karinesi ihlal edildi. Lekelenmeme hakkı ihlal edildi. Etkin soruşturma yürütülmedi. Nevzat Bahtiyar'ın ailesi, Güran ailesinin sorgulandığı usullerde sorgulandığı gibi etkin bir şekilde sorgulanmadı. Delil karartma iddiası söz konusu, ailenin işkence iddiası söz konusu. Bütün bu iddialara rağmen yargılama bu şekilde tamamlandı. Şimdi biz çocuğun hangi saikle öldürüldüğünü merak ederken PSA konusu çok önemliydi. Bu PSA konusunun araştırılmasını ben ilk celse ile ikinci celse arasında Sayın Mahkeme'den talep etmiştim. Yalnız bu PSA konusu araştırılmadı. Çünkü çocuğun en mahrem yerinde PSA bulunuyordu. Buna rağmen Şimdi bu PSA bize bir faili ortaya çıkarabilecek en güçlü delildi. 19 gün boyunca çocuk bulunamadı. 19 gün sonunda bulunan çocuğun en mahrem yerinde bir PSA bulunduğu zaman bu araştırılmaya değer bir konudur. Ancak bu hususlarda araştırılmadı. Şimdi biz yargılama sürecinde Salim ve özellikle Nevzat Bahtiyar'ın dijital delillerini, dijital verilerinin teknik incelemeye alınmasını talep etmiştik. Salim Güran'ın internet yoğunluğundan bahsetmiştik. Nevzat Bahtiyar'ın internetinin hakeza hiç yoğun olmadığını, telefonunun bir ölü gibi olduğunu, çünkü cinayet işlemekle meşgul olduğunu, elinin dolu olduğunu Sayın Mahkemeye söylemiştik. İstinaf aşamasında da Tuncay Beşikçi'nin raporuyla birlikte bütün dijital deliller ortaya çıktı. Neticede Salim Güran'ın Nevzat Bahtiyar'ın atfı cürüm niteliğindeki beyanlarına rağmen Salim Güran'ın telefonunun yoğun bir şekilde internete girdiği, haremde altın sorguladığı, WhatsApp'a girdiği, Instagram'a girdiği, bu gibi internet sitelerine girdiği, buna rağmen Nevzat Bahtiyar'ın hiçbir şekilde cinayet dakikalarında internete girmediği, Salim Güran'ın telefonunun şarjda olduğu, tam da cinayet dakikalarında şarjda olduğu ve adımının 45 adım olduğu ortaya çıktı ve fatura ödediği ortaya çıktı. Şimdi bütün bunlara rağmen maalesef İstinaf Mahkemesi yine 3 sanık hakkında topyekün iştirakten çocuğun kasten öldürülmesinden dolayı iştiraken ağırlaşmış müebbet hapis cezası verdi. Şimdi bu arada da dosyaya giren Ulusal Kriminal Büro'nun raporu bir karartı şeklinde çocuğun patikaya çıktığına yönelik bir karartı şeklinde bir karartıyı mahkemeye söyleyerek adaletin tecelli etmesine engel oldu. Aslında görüntüyü iyileştirmemişti Ulusal Kriminal Büro ve diğer taraf avukatlarının sunmuş olduğu Labude raporu da herhangi bir görüntüyü iyileştirme olmaksızın bir karartıyı Narin Güran patikaya çıkmıştır şeklinde mahkemeye sunarak mahkemeyi yanıltmışlardır. Oysa ki bizim aldırdığımız, iyileştirdiğimiz görüntülere istinaden aldırmış olduğumuz BFI raporuyla birlikte söz konusu karartının şöyle bakarsanız çocuk daha patikaya çıkmadan önce dahi o dakikalarda patikada görünüyor olması. Yani bu bir karartıdan ibaret, piksel kaymasından ibaret ve gürültüden ibarettir. Yani çocuk daha patikaya yönelmemiş ama çocuğu patikada gösteriyor. Biz olay örgüsünü tespit ettik. Yani iyileştirmiş olduğumuz görüntülerde Nevzat Bahtiyar'ın yaklaşık gerçek zaman diliminde 15-10 civarlarında kendi ahırı ve evinin orada bulunduğu, yaklaşık olarak 15, 11, 20, 30 civarlarında ilk kez Narin Güran'ın patikada olduğunu, tezeklerin orada bulunduğunu, 15, 11, 30 civarlarında, 15, 11, 40 civarlarında da Nevzat Bahtiyar tarafından Narin Güran'ın yolunun kesildiğini biz tespit ettik ve netice itibariyle de 15-13 civarlarında da Narin Güran'a ahır civarında müdahale ediliyor ve ahırda kendisi yere atma şeklinde bir müdahale ile Narin Güran kayboluyor.
Biz daha önce de söylemiştik. Şimdi Türkiye'nin her yerine biz bu görüntüleri gönderdik. Şimdi Daran-2 kamerası biliyorsunuz çözünürlüğü çok kötü bir kamera. Dönen kameralar silindi. Havalimanı kamerası o gün çalışmadığı bize söylendi. Yani ihmaller zinciri saymakla bitmez. Ancak biz yılmadık. Günün sonunda bir arkadaşımız sayesinde görüntüyü iyileştirme konusunda uzman, yazılım mühendisi, Amerika Birleşik Devletleri'nde uzman bir kurumda, iyi bir kurumda çalışan yazılım mühendisi tarafından görüntümüz 8K boyut itibariyle 8K seviyesine getirildi. İyileştirmiş olduğumuz görüntüde bir hareket var.
İnsanlar neyi izleyecek?
İnsanlar şunu izleyecek. Nevzat Bahtiyar'ın kendi konum itibariyle, lokasyon itibariyle çocuk daha patikaya yeltenmeden kendi ahırı civarında olduğu, Narin patikaya yeltendiği zaman, yani okul kamerasında görüyoruz 15.09'da 4 tane kuzeninden ayrılıyor. Okul kamerasında ayrıldıktan sonra Nevzat Bahtiyar tarafından yolunun kesildiği ve Nevzat Bahtiyar'ın kendisini kandırarak, büyük ihtimal kandırarak önüne katarak ahırına doğru götürdüğü ve kendisine böyle bir yere atma gibi bir hareket gerçekleştiği, bunu net bir şekilde kameramızda tereddüte yer vermeyecek şekilde görüyoruz. Bununla birlikte PSA'nın araştırması gerektiğini biz yine yineliyoruz. Bunu Yargıtay'a bugün itibariyle sunduk görüntülerimizi ve raporumuzun aslını sunmamıştık. Raporumuzun aslını da bugün itibariyle İstinaf 1. Ceza Dairesi kanalıyla Yargıtay'a sunmuş bulunmaktayız. Şimdi gerçekten soruşturma çok kötü yürütüldüğü için insanlar artık Güran ailesi toptan kriminalize edildi, şeytanlaştırıldı. Artık günün sonunda Nevzat Bahtiyar bulunduğu zaman Nevzat Bahtiyar'ın hikayesine inandılar. Çünkü Salim katil ilan edilmişti. Yani Salim'in katil ilan edilmesi, DNA raporlarının çarşaf çarşaf medyada sergilenmesiyle, sunulmasıyla birlikte Nevzat Bahtiyar artık o ifadeleri ezberledi, mükemmelleştirdi ifadelerini. Geldiği zaman her zaman Salim'den bahsetti. Salim yaptı, Salim etti, Salim götürdü. Aslında doğru tektir. Nevzat Bahtiyar'ın soruşturma aşamasında 3 tane ifadesi söz konusu. Birincisinde diyor ki ben arabadan aldım. İkincisinde diyor ki evime getirildi. Üçüncüsünde de diyor ki ben Arif Güran'ın evinde aldım. Şimdi sen eğer bu cinayeti işlemediysen, bu cinayette herhangi bir parmağın yoksa doğru bir tektir. Yani sen bu çocuğu nereden aldın? Bunu insan sorar, sorması gerekir ve sorgulamak gerekir. Ancak kimse sorgulamadı ve biz iyileştirdiğimiz görüntülerle aslında çocuğun hiçbir şekilde patikaya çıkmadığını, Nevzat Bahtiyar tarafından müdahale edildiğini, Nevzat Bahtiyar tarafından patikanın başında alınıp evine götürüldüğü, ahırına doğru götürüldüğünü tespit ettik. Şimdi dijital delillerde aslında çok çarpıcı hususlar da söz konusu. Nevzat Bahtiyar tam da cinayet dakikalarında bir cinayeti sorguluyor. Ünlü bir DJ'in cinayetini sorguluyor ve cinayetin işlenme biçimi boğma eylemiyle gerçekleşen bir cinayet. Şimdi bunu biz Salim Güran'ın telefonunda görmüş olsaydık Salim Güran artık kesin katil ilan edilmişti. Ama Nevzat Bahtiyar olunca maalesef ona karşı bir çifte standart, çifte kayırmacılık söz konusu.
Bununla birlikte Nevzat Bahtiyar'la Salim 3 ay konuşmamış demiştik. Ve 3 aydır konuşmadığı yetişkin bir yabancıya getirip suçumu günahımı söyleyip çocuğun cesedini teslim edeceğim. Yani bu hayatın olağan akışına tamamen terstir ve son verilere göre de Nevzat Bahtiyar Salim'i çok uzun bir zamandır telefonunda engellemiş durumda. Yani engellediği bir insanın engelini de ifade esnasında kaldırıyor, dikkat çekmesin diye. Görüntülerimizi biz mahkemeye sunduk. Umarım adalet tecelli eder.